Fişleme skandalları gittikçe yaygınlaşıyor gibi görünüyor. Şimdi telefon attığımızda CHP Ankara Milletvekili Levent Gök var. Levent Bey, iyi geceler.
İyi geceler, teşekkür ederim.
Levent Bey, bugün iki skandal birden patlak verdi. Biri Hozat'ta, diğeri ise Gaziantep'te.
Evet.
Özellikle son zamanlarda çok sık duyar olduk bu fişleme skandallarını. Nedir acaba durum? Yani tüm Türkiye fişleniyor mu acaba?
Yani Türkiye'de ne zaman skandal bitiyor diye sorsak herhalde buna verecek cevabımız hepimiz tarafından hiçbir zaman bitmiyor olacak. Yani yaşadığımız bu son günlerdeki hadiselere bakın, ardı ardına gelen olaylarla birlikte esasında Türkiye'de herkesin birbirini dinlediği, herkesin bir fişleme olayıyla mutlaka adının karıştığı bir ortamdan geçiriyoruz. Yani benim açımdan çok şaşırtıcı değil bu. <clears throat> Bakın bu iktidar 2000 yılından beri, 2002 yılından beri iktidar olan bu iktidar hep Türkiye'deki yurttaşlarımıza işte bir vesayet sistemlerini sona erdiriyoruz. Onun vesayetinden kurtarıyoruz, bunun vesayetinden kurtarıyoruz. Fişlemeler olmayacak, fişlemeleri yok ediyoruz derken ardı ardına öylesine bir bombardıman halinde antidemokratik uygulamalar ortaya çıkıyor ki bu iktidarın tüm temel dayanağı tüm yurttaşlarımıza olan güvensizlikten kaynaklanan bir tutumdan ortaya çıkan fişlemeler, dinlemeler ve pek çok skandalı peşi sıra birbirine getiriyor. Yani bu iktidarın Türkiye'de saldığı korku ve bakın bu iktidardan önce böyle bir korku Türkiye'de yoktu. Yani Türkiye'de kimse böyle bir dinleniyorum şüphesiyle yaşamıyordu. Ama bu iktidar sayesinde AKP iktidarı döneminde Türkiye'de herkes bir dinleme fobisine ne yazık ki girdi. Herkes dinlendiğini, herkes takip edildiğini, herkes attığı adımın, soluduğu nefesin takip edildiği bir şüphesiyle yaşamaya başladı. Bu şüphenin ötesine geçti, bir gerçeklik kazandı. Şimdi siz az önce haberlerde verdiniz. Ne var orada yani o öğrencilerin bir arkadaşıyla ayrılmasında, bilmem nesinde, yani bunlar gündeme gelecek konular mı? Yani bir insanın özel hayatının bu kadar didik didik edilmesi ne sağlar bir iktidara? Şunu sağlar, bu iktidar kendine özgü Türkiye'de despotik ve son derece otokratik bir yönetim kurmak istiyor.
Evet.
Herkesi inancına, mezhebine, etnik kökenine göre bir sınıflandırmaya tabi tutmak istiyor. Bütün bu fişlemelerin altında hepsinde bunun izlerini görürsünüz. İşte yok Kürt öğrenciyle çıktı, yok Alevi öğrenciyle şunu yaptı, bilmem ne yaptı gibi. Bütün bu bilgilere baktığınız zaman bu iktidarın kendi temelini oluşturan ideolojiye uygun kişilerin dışında kimler olduğunu bilmesi, devlet kadrolarına onları yerleştirmesi, yani kendi yandaşlarını yerleştirmesi ve çok acımasız bir ayrımcılık uygulaması yapmaktadır. Bu o kadar çok belirgin bir şekilde ortaya çıkmaktadır ki bu iktidar dönemine baktığınız zaman Türkiye'de bir Alevi yurttaşımızın ya da bir Kürt kökenli yurttaşımızın devlet dairelerinde artık yükselme şanslarının yok edildiği bir zaman dilimine girmişizdir biz. Çok nettir bu. Çok net bilgiler halinde söylüyorum size bunları.
Levent Bey, aslında hemen buradan sormak istiyorum ben.
Ve
Yani ayrımcılıktan söz ettiniz siz de. Biraz fişlemelerin sonuçlarını da değerlendirmek istiyorum. Zira şöyle bir durum var. Hozat'ı özellikle göz önüne aldığımızda, yani Tunceli nüfusuna kayıtlı memurların başka illere tayin edilmesi isteniyor.
evet.
Böyle bir şey mümkün olabilir mi bir hukuk devletinde?
Evet. Yani şimdi bu yani bir kere bir yurttaşlık temeline vurulmuş en büyük darbelerden bir tanesidir bu. Yani siz bir yandan Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşayan 75 milyon benim insanımdır diyeceksiniz. Herkes benim yurttaşımdır diyeceksiniz. Ama herkesi işte etnik kökenine, doğum yerine göre bir tasnife tabi tutacaksınız. Böyle bir aymazlık olabilir mi? Yani böyle bir kepazeliği Türkiye kaldırabilir mi? Ve devletin bütün organları işini gücünü bırakmış, herkesin attığı adımı takip ediyor. Yani bunun anlamı nedir? Geçtiğimiz aylarda izlemişsinizdir basında. Benim de içinde bulunduğum Cumhuriyet Halk Partisi milletvekillerinin de bir fişlenme hadisesi basına yansımıştı.
Evet.
Yani bakıyorsunuz, ben 25 yaşından beri siyasetin içerisindeyim. Siyasi bütün faaliyetlerimizi yazmışlar. Ne var bunda? Ben Ankara İl Başkanlığı yapmışım. Evet yaptım. Zaten bu saklanacak bir hadise mi? Bunu yazıyorlar. Gittiğimiz, katıldığımız basın toplantılarını yazıyorlar. Şunları yazıyorlar, bunları yazıyorlar. Zaten biz gittiğimiz her şeyi Facebook'umuza, Twitter'da her yere duyuruyoruz. Benim açımdan bir sorun teşkil eden bir hadise değil ama yurttaşlarımız üzerinde yaratılan güvensizlik o denli ağır tablo oluşturdu ki artık Türkiye'de herkes kendini emniyette bulunmadığı bir ortamda hissediyor. İşte önemli olan da budur. Herkesin özel hayatı var, herkesin dini inanışı var, herkesin mezhebi var, herkesin bir etnik kökeni var, herkesin bir geleneği var, göreneği var. Ama altını çizerek söylüyorum, bu iktidar kendisinin hakim olduğu ideolojinin dışında bulunan herkesi bir kere görmek istiyor. Kim kimdir? Örneğin A şahsı benim ideolojime uygun mudur, değil midir? Yapmak istedikleri tamamen budur. Tüm Türkiye'deki devlet kadrolarını ve her yeri kendi ideolojilerinin dışındakilere bırakmayacak bir şekilde bir tasnife tabi tutuyorlar. Bu son derece Türkiye'deki sistemin, Türkiye'deki rejimin bir Nazi Almanya'sından daha da faşist bir rejime doğru gitmesini sonucunu doğurur. Ve bakın bugünlerde yaşadığımız hadiselerde herkesin birbirine yine fişlediği ve bu fişlemeler neticesinde iktidarı paylaşan grupların sonunda bir çatışmaya dönüştüklerini görüyoruz.
Evet.
Şimdi birbirlerine kollarlarken iyiydi.
İktidar paylaşırlarken iyiydi. Kimse kimsenin kuyruğuna dokunmadığı müddetçe iyi yürüyordu. Çünkü hepsi nemalanıyordu. Ama iş bir noktada gelip bozulmaya başlayınca ortaya daha neler çıkacak hayal bile edemeyeceksiniz. Ortaya çok kirli ilişkiler ağı çıkacaktır. Çok kirli bilgiler çıkacaktır. Ve bu kirli bilgiler ağı çıktıkça da göreceksiniz ki sokakta yürüyen en masum insanın bile izlendiğini, nefes alışını bile takip edildiğini herkes ibretle görecektir. Burada yaratılmak istenen tek amaç, altını çiziyorum, kendi ideolojisine yatkın insanları ayırmak, onun dışındakileri tamamen tasfiye etmeye dayalı bir iktidar politikasıdır bu. Ve bunda AKP'nin kurtulma şansı yoktur. Bakın evet buyurun.
Son olarak Levent Bey, aslında siz söylediniz, ben buradan devam etmek istiyorum. Yani iktidar bir yanıyla kendi içinde kendini de dinliyor diyebilir miyiz bunun için?
Şimdi tabii iktidarın da çeşitli dayanak noktaları var, dayandıkları dinamikler var. İktidara gelirken o dinamikler ittifak halinde. Ama belli bir ölçüde güvensizlik de var birbirlerine karşı ve birbirlerini de dinliyorlar. Yani ileride birbirlerine karşı koz yaparak kullanmak amacıyla dinliyorlar. Ve şimdi ortaya çıkan tabloda nitekim budur. Tam anlamıyla budur. Türkiye'deki laik demokratik rejimi, Atatürk ilkelerini, Cumhuriyet'in temel niteliklerini yok etmeye dönük bir ittifakın, kirli bir ittifakın parçaları bütün bunların hepsi. Türkiye'deki laikliği yıkmaya çalışan bir iktidarın kurduğu ilişkiler ağı laikliği yıkana kadar, yani o bütün laiklik kazanımlarını yıkana kadar her türlü ittifaka izin veriyorlar. O artık laiklikle ilgili bir takım konuda zaman kazandıklarını, yol aldıklarını düşündüğü anda da artık birbirine çalışma haline gidiyorlar. Türkiye'de yaşanan sancı resmen budur.
Evet.
Şimdi burada bütün yurttaşlarımızın bir kere çok soğukkanlı ve serinkanlı Türkiye'de yaşanan bu olayları değerlendirmesi, yolsuzluk ve rüşvet operasyonlarıyla ortaya çıkan bu kirli ilişki ağını çok iyi tahlil etmeleri gerekiyor. Tüyü bitmemiş yetimimizin hakkının yendiği bir ortamı çok ağır koşullarını yaşıyoruz. Ve bu ortamda, bu ortamında yok edilmesine de fırsat vermemeliyiz. Biz yolsuzlukların üzerine kararlılıkla giderek, rüşvetle mücadelenin üzerine kararlılıkla giderek esasında bu Türkiye yönetenlerden hesap soracağımız bir güne doğru adım adım yaklaşıyoruz. Ve bu adım adım yaklaştığımız bu iktidar mücadelesinde ilk bunun roundunu yerel seçimlerde yaşayacağız. Yurttaşlarımız bu konuda öyle bir duyarlı davranmalıdırlar ki kendilerini emniyette hissedecekleri an AKP'nin iktidardan gittiği andır. İşte bu açıdan bu fişlemelerin Nazi Almanya'sında bile görülmemiş ölçüde yapılan bu antidemokratik uygulamanın son bulması yine halkımızın kararlı ve soğukkanlı duruşuyla mutlaka bozulacaktır.
Evet.
Bu kirli ilişkiler ağı bu iktidarı mutlaka yok edecektir.
Evet.
Buna hiçbir ülkede iktidarların dayanması mümkün değildir. Bakın başka ülkelerde hatırlarsınız Amerika'da Devlet Başkanı Nixon bir muhalefet liderlerini dinlediği için istifa etmek zorunda kalmıştı. Bunlar bırakın vatandaşı, yoldan geçen vatandaşı herkesi dinliyorlar. Her kurumu dinliyorlar. Böyle bir kepazeliğin sürmesi, ayakta kalması söz konusu bile değildir. Türkiye'de insan hakları ayaklar altındadır. Demokrasi ayaklar altındadır. Hukukun üstünlüğü ayaklar altındadır. Kendine göre biçimlendirdikleri bir hukuk yaratmaya çalışıyorlar. Bunun adı hukuk değildir, adalet değildir. Türkiye'deki tüm sistemler bu anda artık yerle bir edilmiştir. Şimdi bütün bu yerle bir ediş arasında bu ortaya atılan fişlemeler bunun en tipik örneklerinden bir tanesidir. En acımasız örneklerinden bir tanesidir. İnsanların özel yaşamlarının dahi didik edildiği bir ortamda demokrasiden söz etmek mümkün değildir. Demokrasiyi işte bunların hepsini parçalayarak, yok ederek hep birlikte beraber kuracağız. Yani o yüzden tüm yurttaşlarımızın bu konuları çok soğukkanlı ve iktidara atacakları adımları da bilerek ve bunun hesabını mutlaka sorarak davranmalarını diliyorum.
Levent Bey, çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için.
Sağ olun efendim. Teşekkür ederim ben de.